Bir ekmek aldım. Ee, ama şey mumları göremedim de nerede var mı mum? Bir ekmek. Ee, mum mu? Tabii göstereyim hemen. Buyurun. Ee, kaç lira tuttu? Ee, ekmek ekmek yirmi, e, mum da on lira. Hemen topluyorum bir dakika. Ya kaç lira olduğunu biliyorum ama otuz lira da basmak çok eğlenceli ya. Şimdi bilmiyormuş gibi yapayım. Ee, kaç lira? Bakıyorum hemen. Ekmek yirmi lira, mum on lira değil mi? Tamam. Bakalım. O zaman otuz lira. Bakın. Gösterebilirim size şöyle. Bakın gördüğünüz gibi otuz lira. otuz lira olduğunu biliyorum. Evde bir tane mum vardı ya. Ben mum almayayım. Ben mum almayayım, sadece ekmek alayım. Bakayım onu da hesaplayacak mı? Ya da ben mum almayayım. Sadece ekmek. O zaman ekmek almıyorsunuz. Bakayım. Ekmek yirmi liraydı. Hesaplıyorum hemen. Hesaplıyorum. Bekleyin. Sakin olun. Kavga çıkarmayın. Kavga çıkarılacak durum yok. Hesaplıyorum yani. Kavga çıkarılacak durum yok. Evet, ekmek yirmi lira. Hesaplıyorum. Sakin olun. Sakin. Ya neyi hesaplıyorsun? Ekmek yirmi lira dedin ya. Ben sadece ekmek alıyorum. Tamam. Ekmek de almıyorum. Bay. Görüşürüz.